Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gratis indiriminden almış olduklarımı bakacağız. Şöyle bir gratis indirimden bir alışveriş yaptım. Hep beraber bunu bir inceleyelim. Aslında arkadaşlar gratis indirimi biraz değişik oldu. Her neyse, oraya geçiyorum. Fiyatın tutarını söyleyeyim. dört tane ürün aldım arkadaşlar. E, fiyat tutarım iki yüz seksen beş T L tuttu. iki yüz seksen beş T L tuttu. Evet, yüzde yetmiş indirimlikten. Bugün aldığım hemen size çekmek için göstereceğim. Şimdi ilk başta en sevdiğim, te, devamlı kullandığım o ürüne geçiş yapalım. Şimdi Like'da şu My Glow e, highlighter'ları çok güzel. Renk skalası öyle geniş değil. İki tane rengi var. Bendeki dokuz yüz elli iki Moflor. Bu ilk çıktığında ben almıştım bunu. Yani bir üç aydır benimle birlikte bu. İlk çıktığında elli T L'ydi arkadaşlar. Ben e, Gratis'in Online'sinde vakit geçirmeyi çok seviyorum. Oradan sipariş vermeyi de çok seviyorum. Oraya girdim, sipariş veririm, bir şey alırım, beğenirim diye. Ve bunun yeni çıktığını fark ettim ve hemen e, dedim ki en yakın Gratis'e gideyim, hiç bunu sipariş edip beklemeyeyim yani. Hemen evden çıktığım gibi gittim ve satın aldım. Ondan sonra arkadaşlar bağımlısı oldum. Çok güzel bir ürün. Şöyle göstermek istiyorum. O kadar seve seve kullanıyorum ki ve bitmek üzere yani çok az bir ürün kaldı. Şöyle çok hafif elimde bir swatchlayalım. Böyle ben e, yanaklarıma ve burnumun üstüne uyguluyorum. Çok güzel arkadaşlar. Bakın, bir highlighter daha kullandım. Beaulis'in. Bu Like'ın bu arada My Glow. Kesinlikle alın. Başka highlighter kullanamaz hale geliyorsunuz. Cookie Touch da kullandım ben Cookie'nin. Ama biliyor musunuz, en güzeli bu. Toz allıklara bile bin basar. Ben zaten liquid highlighter çok istiyordum. Ee, allık mı dedim ben az önce. Ee, yani liquid e, highlighter çok istiyordum ve iyi ki bununla karşılaşmışım. Çok güzel. Evet, böyle bir highlighter da satın almıştım. Denemek amaçlı Beaulis'in. Şöyle roll-on highlighter. Arkadaşlar ne fiyatından kötü ne güzel. Highlighter denilemeyecek dışında şu kırtasiyelerden aldığım simler var ya, bildiğiniz onu sanki böyle yapıştırıcıyla yanağımı falan yapıştırmışım gibi. Çok kötü. Kesinlikle almayın. Neyse, şu elimdekini bir dağıtalım. Bu kadar uzun uzun konuşamayız yani. Çok güzel bir parlaması var. Bakın. Mükemmel yani. Bu highlighter'ı alın, aldırın. Çok güzel. Zaten iki rengi var. Bu rengi bana çok güzel uyuyor. Tenimde çok güzel duruyor. Bayılacağınız bir ürün. Şu an kameram çok iyi netlemese de çok güzel. İsterseniz bunun için ayrı bir net bir stories videosu çekebilirim. Satın almanız gereken en güzel ürün budur arkadaşlar. Ben gidip işte bir tane bundan aldım. Bu daha yeni. Daha jelatini açmadım. Bunda çok az daha var. Bunu bitirdikten sonra buna geçiş yapacağım. Böyle bunu da yeni aldım. Ne kadardı derseniz arkadaşlar, ben dediğim gibi ben ilk çıktığında bunu elli liraya almıştım. Ya iki mislisine çıkarmışsınız abi. Aynı ürün yüz lira olmuş maalesef. Şöyle cırt cırt şurada var. Göstereyim.
Daha yeni bunu yeni aldım. yüz T L aldım arkadaşlar. Güzel, değer. iki yüz de olsa alacağım. Bir diğer